Bugün Fenerbahçe kariyerimize ikinci sezonla birlikte devam ediyoruz. Kariyere başlamadan önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın dostlar. Öncelikle Ferdi Kadıoğlu geçen sezonun oyuncusu seçildi ve ben de şimdi Ferdi Kadıoğlu'na burada ödülünü vereceğim. Ferdi Kadıoğlu'na vereceğimiz ödül de şu arkadaşlar: beceri hareketi ve zayıf ayağını 5 yapacağız. Şöyle bir çıkıp bir kez daha girersek şimdi oldu. Zayıf ayak ve beceri hareket 5 yıldız oldu. Ferdi Kadıoğlu'na ödülünü verdiğimize göre bir de defansif açık beki diye çalıştıralım. Defansı da gelişsin. Sözleşmesi de 2 yıl kalmış. Biraz onu bir uzatalım şöyle, maaşını da yükseltelim, 75.000 alıyormuş zaten. Bir görüşeyim ben Ferdi ile, serbest kalma bedelini kaldırayım. Sözleşme süresini uzatayım. Ferdi'nin sözleşmesini uzattıktan sonra dedim bütün oyuncuların sözleşmesini uzatayım. Ve sözleşme sıkıntısı olan hiçbir oyuncu kalmadı. Bu şekilde bütün oyuncuların sözleşmesini yükselttim. Şimdi kadroya geldim dostlar. Bu sezon yapacağımız ilk 11'de değişiklikler olacak. Bu sezon ben Tadic'in yerine bir sol kanat almayı düşünüyorum. O isim de biliyorsunuz ki Allan Saint-Maximin olacak. Fenerbahçe gerçekte de o oyuncuyu aldı. Ben de oyunda alacağım. Tadic çünkü 4 overall düştü geçen sezondan 82'den 78'e. Bu sezon daha fazla düşecektir. Belki 75'e düşecektir bu sezon. Yani benim bu sezon tek transfer hedefim Allan Saint-Maximin olacak sol kanata. Onun haricinde bir transfer yapmayacağım. Ama geçen sezonda dediğimiz gibi büyük takımlardan Manchester City olsun, Liverpool, Real Madrid bu gibi takımlardan oyuncularımıza teklif geldi mi bunu mecbur kabul edeceğiz. Bunu geçen sezonun devre arasında Fred transferinde de görmüştük zaten. Juventus teklif vermişti. Ben de iyi bir paraya satmıştım Fred'i. Bu sezon bize 41 milyon vermiş Ali Başkan. Bence Allan Saint-Maximin için bu para hayli hayli yetecek. Şöyle hemen Allan Saint-Maximin'i de bir aratalım. Burada Semih Kılıçsoy'u aratmıştım. O da Fiorentina'ya gitmiş. O da bir ilginç. Bir bakayım dedim kaç overall'a yükselmiş. Neyse. Şimdi Allan Saint-Maximin hemen çıktı abi. 81 overall, 27 milyon değeri var. Piyasa değerini alabiliyoruz bu adamı. Hemen bir transfer edelim. Böyle direkt 30 milyon versem alıp gitsek güzel. Gayet iyi oldu. Anlaştık tekte. Ve Saint-Maximin'le de anlaşıyoruz. O da böylece tesislerden içeri giriyor. Şimdi kaldı 8 milyon. Dediğim gibi başka bir transfer yapmayacağız. Yedekler de gayet iyi. Şöyle göstereyim size. Yedeklerden sadece bir Canuz'unu kiralama düşüncem var. Onu santrafora geri çevireceğim. Kanatta çok olmadı çünkü Can. Emre Mor'u hem sağ hem de sol kanat olarak yedeklerde kullanırız. Ha bir de Tadic de geldi zaten yedeklere. Can Uzun'u aynen dediğim gibi santrafora çevireyim. Ondan sonra da kiralayalım abi. Arkadaşlar Can Uzun 15 haftada sol kanat oluyormuş. Ama ben Can'ı kiralamak istiyordum. O yüzden santrafora gerek yok ya madem. Can Uzun sol kanat olarak kalsın. Biz de böyle kiralık olarak Göndeririz. Sezon öncesi turnuvasında da şöyle bir en çok para vereni seçtik. Benim şu anda hiçbir işim kalmadı. Gelen tekliflere bakacağım. Can Uzun'a 2 yıllık kiralık teklif geldi Wolves'tan ama ben Can Uzun'u 2 yıl değil de 1 yıl göndermek istiyorum. Hem de oynayabileceği bir takıma gitmesini istiyorum. Can Uzun'a Nottingham Forest'tan bir teklif gelmiş. Bunu da reddettim. Ve lige başlıyoruz. İlk maç Galatasaray'a karşı. Geçen sezon 2 maçı da yenilmiştik. Artık bu sezon intikamımızı alacağız. Bu sezonki yeni kadromuz da bu şekilde olacak. Derbiye Galatasaray başlıyor. Haydi bakalım. İntikam için çıkacağız ve lige iyi başlamak için çıkacağız maça. 3 puan için. Apa'dan aldık topu. Ivan Toney çizgide ilerliyor. Tony verdi. Szymański döndü top. Ne yaptık be? Yetişemedim. Mauro Icardi açtılar oyunu. Ferdi yetiş be. Daniola çekti topu. Oh, Livakovic çok iyi. Saint-Maximin'in önüne oynadık. Saint-Maximin çok hızlı. Szymański çekildi önümden. Al topu. Böyle indirdik. Bakayoko. Lan iki direğe çarptı. Cenabet başladık lige. Ama aldık dönen top. Ya biraz daha hızlı olsak. Torreira geldi aldı topu ya. Ferdi yetiş hocam. Daniola. Ferdi var karşısında. Djiku'yu engelledi. Atak devam ediyor Mertens. Icardi. Icardi bir trivela. Yine Livakovic. Köşe vuruşu geldi Kerem Demirbay'dan. Icardi vurdu. Üstten dışarıda. Aa, Apo'ya bak. Lan nasıl gitti? As, Icardi. Oo, Livakovic kurtardı be. Ne oldu lan? Ne oldu abi? Bir dakika. Abi böyle bir saçmalık yok. Kramponun ucu değmiş ya. Oo, kurtardım. Adam olacaksınız. Haksız penaltıları çalmayacaksınız öyle. Bakayoko. Bekleri gelmedi yerine. Güzel pas. Çek abi topu. Güzel verdin. Saint-Maximin. Alen Saint-Maximin. Kerem Demirbay. Hata geldi. Kale yapma abi. Derrick Köhn'den kafa golü yedik ya. Abi böyle bir şey yok ya. 90 artı bonusu yemin ederim. Arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu'na Tottenham'dan bir teklif var. 46 milyonluk. Tottenham o saydığımız büyük dünya klası takımların içine giriyor mu? Şu anda ondan emin değilim. Yani Real isterse alır. Manchester City, Liverpool, Bayern Münih, Barcelona bu takımlar isterse alır ama Tottenham isterse alır mı onu bilmiyorum. Yani Ferdi'yi satma gibi bir düşüncem yok aslında. Bunu reddedeceğim ya. Tottenham'da değil abi. Tottenham'da değil yani, anladın mı?
Sırada bir Alanyaspor maçı var. Ve Alanyaspor'u 1-0 yeniyoruz. Bu arada Szymański'nin yedeği Ruben Vargas'ı da 20 milyona Porto'ya satıyorum. Ruben Vargas'ın yerine çok daha iyi bir oyuncu alacağım. Ruben Vargas'ın yerine almak istediğim oyuncu Lazar Samardzic. Fenerbahçe'nin de transfer listesinde zaten önümüzdeki günlerde belki gelebilir, yani çok emin değilim. Fenerbahçe ile ismi geçen bir futbolcu ve Lazar Samardzic'i alacağım. Hem orta sahada oynayabiliyor, iki mevkiyi yedekleyebiliyor bu sayede. Ama Ruben Vargas merkez orta sahada eksi gösteriyordu. Samardzic ile anlaştık. Dortmund'da da 18 milyon para ödeyeceğiz. Aslında bir transfer daha gerektiren mevki varmış. Yedek stoperimiz yok. Şöyle bakın. İki tane yedek bekimiz var ama maalesef stoper yok. Uygunundan bir stoper bulabilirsem ben bir stoper transferi yapayım. Yedek stoper için de Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Attila Szalai'yi almak istiyorum. Daha iyi bir yedek olamazdı bence. Hem overall da bayağı iyi. Forma yarışına da girebilir. Haydi bakalım hemen Szalai'yi de transfer edeyim. Arkadaşlar muhtemelen vermeyecekler Szalai'yi. Paramız yetmiyor. 7,5 milyon var bize. Adamlar 10 milyon istiyor en az. Şöyle de göstereyim. Oyuncu satsak aslında kim var satabileceğimiz? Aa, Crespo var lan, bir dakika. Crespo ile Umut Nayir var. Crespo'yu kaça satabiliriz ki? Crespo'yu Umut Nayir'i satsak 1.6 milyon değeri varmış. 2-2.5'a satsak mesela 10 milyon eder. 8 milyona alsak 8.5 ya da en kötü 9 alsak 1 milyon da oyuncu için.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
O zaman bunu önce bir reddedelim. Umut Nayır'ın gitmesini bekleyelim. Ondan sonra tekrar Salah'a gidelim. Olmazsa zaten başka futbolcuya yöneliriz. Şimdi lig maçına geldik tekrardan. Rakip Karagümrük. Maalesef 2-2 berabere kaldık. Ve Şampiyonlar Ligi ön eleme turu maçlarına geldik. Eleme turunda rakibimiz Kulüp Brugge olmuş. Ve Kulüp Brugge maçına geldik. Kulüp Brugge'un kadrosu bu şekilde. Ben Kulüp Brugge'un kadrosunu zaten biliyorum. Geçen sene Beşiktaş maçlarında ezberledik adamların kadrosunu. Bizim kadroda bu şekilde. Haydi bakalım. Şampiyonlar Ligi görmeyeli uzun zaman olmuştu. Haydi bakalım, gruplara kalabiliriz umarım. Bizlerden güzel yere pas Bakayoko. Bakayoko ne biçim müdahale, faul. Hakem çok sert tepkiyle geldi. Şöyle bir ölçüp biçip güzel bir orta gelir mi? Gelmedi. Saint-Maximin önü bomboş. Maximin bekledi biraz. Ferdi oynadı. Maximin. Bakayoko. Bakayoko. Ivan Toney çok iyi pas. Karşı karşıya. Adamlar yetişti be. Oo!
Nazımı açtırmasın kalbini.
Kırdırmasın akşam.
Szymański'nin pası hatalı. Tekrardan top Szymański'de. Maximin pasını verdi. Tony kötü vurdu. Aldık topu. Ivan Toney. Szymański. Önünde kaldı Saint-Maximin. 3-0. Bakayoko. Güzel pas. Szymański. Ivan Toney. Oğlum o ne ya? Ivan Toney gününde değil. Kovalsın. Oo, Ferdi'yi geçti Kovalsın. Ferdi. Ah, faul yok mu lan? Taktırma. Savunmamız izin vermedi. Oo, İsmail. İsmail çok kötü kaydı. Çok kritik yerden faul yaptı ve sarı kartı gördü. Kovalsın. Yakın direğe bir oyuncu koyacağım. Kovalsın geldi. Kovalsın güzel. Igor Thiago dönen top. Ziker Nagel çok iyi düşünce ama kaleci niye kaleye gitmedi ya? Anaken iyi geldiler. Vetlesen. Vetlesen vurdu. Livakovic kurtardı. Dönen top. Bir şut dışarı vurdu. Emre güzel sıyrıldı. Batshuayi. Of. Batshuayi'den güzel pas. Emre Mor. Emre vurdu direkt. Ferdi'nin ortası. Ne oldu? Ne oldu lan? Aa, faul aldık. Öyle bir şey yapsam. Bak arkadaşlar, yerden alçak. Bunu hiç denemedim bunu önceden. Allah. Hayır ya. Neyse maç bitti ya, önemli değil. Yanlışlıkla bir kere bastım. Elimi çekivermişim hemen. Basılı tutacaktım. Maçın adamı da Szymański olmuş. İlerleyelim. Ve ligde Adana Demirspor'a karşı maçımız var. Adana Demirspor'u 3-1 yendik. Tekrardan Kulüp Brugge maçına geldik. Kadroya bakıyorum şöyle, yorgun var mı? Saint-Maximin biraz toparlayamamış. Onun yerine Emre Mor'u alayım. Bu arada Emre Mor'la Maximin hızları eşitmiş lan. Sabitzer o da hızını toplayamamış. Kondisyonunu toplayamamış. Bu şekilde başlayalım maça iki rotasyonla. Playoff turuna kalmak için maça başlıyoruz. Bundan sonra bir maçımız daha olacak. Playoff turu. Emre Mor. Oo, Emre Mor attı topu gidiyor. Emre Mor çok iyi çekti topu. Ivan Toney vurdu, Mignone kurtardı. Tehlikeli geldik biraz önce. Haydi Szymański, güzel bir orta. Kafa gelmedi. Szymański ona biçim orta lan. Dönen top.
Ferdi Kadıoğlu'nda dönen top. Szymański kötü vurdu sağ ayak. Aradan bir pas. Toni. Ondan Emre Mor'a. Emre Mor vurdu, savunma döndü. Savunma döndü ne lan? Igor Thiago. Alamadık topu. Of, astı. Szymański vurdu. Mignone nasıl kurtarıyorsun? Haydi Szymański, güzel bir orta. Kafa vuruşu gelmez. Çıkartmayalım. İsmail. Emre Mor. Emre Mor ortasını yaptı. Kimse yok. Osayi yetiş. Bana Ken. Nereye orta? Abi 2-0 oldu. Şu an durum eşit. 3-3 toplam skor. Bu maçı kazanmamız gerekiyor. Of, ne yaptı hocam? Ivan Toney. Çok güzel pas Emre Mor'a. Emre Mor geçti rakibini. Emre. Emre vurdurmadılar ya. Amarsic. Ivan Toney. Ivan Toney astı. İsmail. İsmail. Oo, İsmail nasıl pas attı? Ama Sabitzer cömertçe harcadı. Haydi Sabitzer, affettir kendini koçum. Oh Djiku, ne yapıyorsun lan? Allan Saint-Maximin. Maximin deli gibi geliyor. Sabitzer. Sabitzer onunla kaçırdı. Bir gol atsak çok rahatlayacağız. Ama Sabitzer habire kaçırıp duruyor. Djiku. O da kaçtı. Ve maç bitti. Bu maçı kaybetsek de Şampiyonlar Ligi playoff turuna yükseliyoruz. O ne lan? Aa, ne oldu orada? Baga girdi oyun. Süper Lig'e geri dönüyoruz. Rakip Ankara Gücü. 1-1 berabere kaldık. Ve Umut Nayır gitti dostlar. 2.2 milyona. Bakalım bu sefer Salah'ı alabilecek miyiz? Ve Hoffenheim'le anlaştık. 8.5 milyon ödedik. Playoff turunda rakibimiz Porto olmuş. Galatasaray'ın da Legia Varşova. Umarım bu iki takım da Şampiyonlar Ligi gruplarını yükselebilir. Ve Porto maçına geldik. Porto'nun kadrosu bu şekilde. Ruben Vargas direkt ilk 11 oynuyor. Bizim de kadromuz bu şekilde. Yorgun oyuncumuz yok. Ve maça başlıyoruz. Haydi bakalım, Porto'yu da yeneceğiz. Abi formalar benziyor biraz ya. Karışır mı? Umarım karışmaz. Ferdi alamadık. Aman Adli.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Adli verdi pasını. Vargas. Çok iyi kurtardı Livakovic. Çok güzel pas. Sabitzer. Sabitzer Costa'nın üstüne vurdu. Sabitzer. Sabitzer. Kötü vuruş.
Benim oğlum sakattır.
Ivan Toney. Toney vücudunu koydu. Ivan Toney.
Attı golünü ve klasik gol sevincini yaptı. Szymański pas. Ivan Toney. Tekrar Szymański'nin önünde kaldı. Dışarı vurdu Szymański. Allen Saint-Maximin içeri girdi. Szymański oynadı. Costa kurtarıyor. Maximin. Saint-Maximin önünü boşalttı Maximin. Çok harika bir gol. Adli güzel pas. Vargas. Oo. Tamam, sıkıntı yok. Vargas az kalsın gol atıyordu ya. Uzun oynadı, bizde kaldı. Szymański. Abi kaleci için rahat. Kaleci için rahat da kaleci abi hata yapıyor. Evet, biz de hata yaptık. Tadic. Önü boş. Tadic çok kötü vurdu. Niye gitmedim ki daha fazla? Ve maç bitti. İlk maç evimizde 2-0 kazandık. Maçın adamına Maximin oldu. Galatasaray'da 2-1 kazanmış. Şimdi geldik Gaziantep maçına. 3-1 kazanıyoruz. Maximin hat-trick yapmış. Ve transfer döneminin son 10 saatine geldik. Son transfer olarak Romeo Lavia'yı Manchester United'a kiraladım 2 yıllık. Transfer dönemini kapattık ve şimdi Porto ile ikinci maça geldik. Maça başlıyoruz. Kamerası biraz değişik. O da stadyumdan dolayı. Benfica'nın da stadyumunda öyleydi. Geçen sene maç yaptığımızda. Galeno. Galeno'nun pası Vargas, Livakovic. Cardoso şutunu çekti yerden. Livakovic de kaldı. Galeno pasını verdi. Adli. O da pası verdi. Livakovic kurtardı. Romario. Bunu engelleyemedik ama. Direkten döndü. Amarş'tan hata geldi. Adli güzel pas bıraktı. Vargas. Onu da kurtardık. Saint-Maximin iyi gitti. Pasını verdi. Ivan Toney astı. Maximin'den güzel asist. İçeri girdi Romario. Şut, Livakovic kurtardı ama. Benden habersiz bir penaltı oldu ya. Hiçbir şeye basmamıştım orada lan. Ne oldu? Bir dakika bakıyoruz şöyle. Abi ya. Çok saçma. Yedik. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Szymański. Baka kalırsınız öyle.
Açtırmasın, kalbini kırdırmasın akşam.
İsmail çekti topu. Samardzic. Samardzic. İsmail'in paslar çok iyi ya. Romario. Ortası geldi. Kafa vuruşu Galeno'dan. Maçın MVP'si Livakovic. Kurtarıyor yine. Osayi Samuel. Osayi'den pas. Bakayoko'nun önünde kaldı. Savunma. Szymański. O olmadı. Ivan Toney. Ivan Toney vurdu. Of.
Hata geldi. Tony vurdu lan. Gol değil. Haydi Tadic. Güzel orta. Kafa da geldi. Kalecide kaldı be. Ne Dušan Tadic. Tadic bırakmadı. Tadic vurdu. Zorla vurdu zaten. Oynadı Sabitzer'e. Vurdurmadılar ya. Ve maç bitti. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Ama Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde mi? Bir de ona bakalım. Umarım onlar da Şampiyonlar Ligi'ndedir. Ondan önce bir maçın adamına bakacağız. Ivan Toney 9.5 ile. Biraz fazla ilerlemişiz. Şampiyonlar Ligi grupları belli olmuş. Bizim grupta Barcelona var, PSV var ve Zagreb var. Bence ilk ikide rahat bir şekilde çıkabiliriz. Birincilik için Barcelona ile kapışırız diye düşünüyorum. Galatasaray'ı bulabilecek miyiz? <laughs> Ha, direkt E grubundalar. Onlar da Legia Varşova'yı yenmiş ve Inter, Leipzig, Twente. İlk 3 çok sıkıntı ama Galatasaray'ın ben ilk 2'de çıkabileceğine inanıyorum. Ve ligde puan durumu da bu şekilde. Daha Beşiktaş'la biz bir de Pendikspor hiç yenilmemişiz. Başka yenilmeyen var mı abi? Yok, ligde sadece bu 3 takım yenilmemiş. Pendik nasıl yenilmemiş lan hiç? Aa, diğer maçta Pendikspor'la. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.